Devam edelim, miting alanına ilişkin görüşlerini alalım. Çünkü kendisi de buraya ulaşmakta biraz zorluk çekti kalabalık nedeniyle.
Evet.
Sanırım bir yarım saat yürümek durumunda kaldınız.
Şimdi emniyet gücü arkadaşlarımız bizi e, bir yöne doğru yönlendirdiler. Orada bir baktık kalabalık oluştu. Kalabalık oluşunca milletimizi rahatsız etmek yerine araçtan inip yürümeyi tercih ettim. Yaklaşık bir yarım saat yürüdüm ve gerçekten sizleri de tekrar bu konuda da takdir ederim. Özellikle basın mensubu arkadaşlarımız gerek sıcakta gerek soğukta, karda, kışta, yağmurda bu asil görevi, vazif, bu vazifeyi yerine getiriyor. Hakkıyla, layıkıyla da yerine getirmeyi nasip etsin inşallah. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi Türk milleti çok ağır bir sınavdan geçti. Hepimiz bu noktada ağır bir bedel ödeyerek aziz şehitlerimiz oluştu. Demokrasi adına mücadele eden milletimizin. Onları rahmetle anıyorum. Büyük Türk milletimize başsağlığı diliyorum. Acil yaralı olanlara da acil şifalar diliyorum. Hala hastanelerde tedavi altında olanlara. O demokrasi mücadelesinde gazi olanlara da minnetlerimi sunmak istiyorum buradan. Şimdi bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak liderimizin olduğu yerdeyiz. Burada devlet milletiyle buluşacak ve burada bir birlik mesajı verilecek. Burada milletin el ele verdiği, aynı on beş Temmuz akşamı verdiği gibi hep birlikte el ele vereceğiz. Ve bu mücadeleyi aslında Türk milletinin ne kadar feraset sahibi, ne kadar yüreği büyük bir millet olduğunu biz o akşam nasıl gösterdiysek hep birlikte bundan sonra da göstermeye devam edeceğiz. Her darbeye karşı olduğumuz o akşam biliyorsunuz aslında Genel Başkanımız direkt hemen aynı akşam ilk açıklamayı yaparak devletin yanındayız dedi ve devletin yanında olduğunu söyleyerek darbeye karşı olduğunu da söyledi. Hepimiz de tek yürekten, tek ağızdan bunu söyledik. Hamdolsun bugün de milletimiz bunu burada ispat ediyor. Bütün teşkilatlarımız burada. Ee, gerek İstanbul gerek farklı illerden gelenler var. Karşılaştım da kendileriyle. Kendilerine de minnetimi sunmak istiyorum. Ee, evet, burada bugün yaşadığımız aslında şu: biz hep millet dedik, biz hep vatan dedik, biz hiçbir zaman için eğilmedik, hep dik durduk, hep ilkeli olmaya çalıştık. Düşmana karşı da eğilmedik. Biz burada haine karşı son tokatı vurmak üzere hep bir aradayız, buna inancım tam. Ee, burada bir şey daha söyleyeyim son olarak. Ee, özellikle Türk yurdunu kendi evlatlarıyla vurmaya çalışan hainlere karşı tek yürek olmamız gerektiğini hepimiz bir kez daha anladık. Birlik, beraberliğimiz daim olsun. Rabbim vatanımızı, milletimizi esirgesin.
Efendim?